İşte benim ilk ranked oyunum. Kimse var mı burada? Hay ananı, daha yeni başladım. Neden bu kadar hızlı? Hay ananı. Senin varlığını sikim kanka. Hadi kontrol edelim buranı. Kimse yok gibi görünüyor aslında. Burada be. Burası da boş. Çok iyi. Şimdi bekleyelim azıcık. Gelelim. Burada mı? Yok. Burada da hiç kimse yok. Evet, gördüm kanka. Gel buraya. Gel buraya. Öl ya. Öl. Öyle. Sen nereden çıktın? Hayır ama. Şaka mı bu ya? Evet, evet. <clears throat> Evet. Öldürdüm. Ben öldürdüm onu. Yok. Ya pislikler. Burada bir parti yaptınız ama beni hiç davet de etmediniz. Öyle olur mu hiç? Sen ne yapıyorsun ya? Gel buraya. Pislik. Burada kimse var mı? Hiç kimse yok. Of. Sikim ya, nasıl vurdu o beni? Hakaretsin, hiçbir şey görmüyorum. Hayır görüyorum. Görüyorum. Hayır görmüyorum. Sanırım sağ taraftan geliyor. Gidin bakayım bir. Ha yok, öldü. Yok. Üst katta biri var sanırım. Arkadaşlar, videonu izlemenize rağmen kanala abone olmuyorsunuz. Destek olsanız çok iyi olur. Burada biri olmalı. Evet aynen, biri var idi. Kanka görüyorum seni. Koşma, nereye koşuyorsun? Söbersöf'teki bir polis gibi oldum ben. Biri var mı? Belarus kim sikti takımı.
A few moments later.
Nerede kaldı onlar ya? Hay amına koyayım. Burada hiç kimse yok. Kirili gidi. Ne? Kim? Nerede çıktın ya? Anlamadım. Kime ateş ediyorsunuz ya? Amına koyayım, korktum. Arkadaşlar sakin olun. Nereye koşuyorsunuz? Ay anana. Yine mi bu bey saçmalık? Sikti ya beynimi. Aslında neden oraya ateş ediyorum anlamıyorum ama olsun. Neden yok? Kazandık, çok iyi. Ama hiç kimse öldürmeden <laughs> olsun. Bence hiç kim yok bu tarafta. Gideyim. E ne oldu? Kim var orada? Sikim ya. Siktir. Biri de var sanırım. Hayır, hiç kim yok. Öyle kazandık. Arkadaşlar. Kimse var mı? Arkadaşlar. Kimse var mı? Hiç kimse yok. Merhaba. Kimse var mı? Burada hiç kimse yok mu? Ee? Ha yok, biri var. Gel buraya, gel buraya. <laughs> Aptalın biri aptal. Sağ tarafa bir tane flash. Şimdi ise burada kimse yok sanırım. Üst katta da, da pek kimse yok galiba. Ama balkonun arkasında olar. Olar mı? Olar. Gel buraya, keseyim seni. Gel buraya. <laughs> Kestim. Karışma ya kanka. Irmağım geliyor aslında. Teşekkürler. İyi geceler kanka. İyi geceler. Kardeşim sakin. Bu senin için U F C değil. Bu kadar yaklaşmana gerek yok. Ne kadar duman var ya. Sigara içmeyi bırakın. Diyorum seni. İşte sen. Aptal. Gel buraya, keseyim seni. Gel buraya. E, mal mısın sen? Nereye gidiyorsun? Bir de var. Yok. Hiç kimse yok burada. Bu tarafta hiç kimse yok. Sanırım burada. Evet. Sen de mal mısın kanka? Evet malsın.
Yeni mi bu taraftan ateş ediyor? Of. <laughs> Aptal. Ha? Öl öl. Neden ölmüyorsun ya? Kahretsin seni. Bu arada kimse var mı? Hiç kimse yok. E. Kanka. Çok iyi. Geliyorum ben. İşte birini vurdum. Çok iyi. Şimdi ise defuse. Düğme nerede? Düğmenin nerede olduğunu unuttum. Hayır ama. Yok. O kadar aptal mıyım ben? Of, yalnız kaldım burada. Öl. Aha, bomba burada. Bu defa düğmenin nerede olduğunu biliyor. Kim var? Eee? De, nereye koşuyorsun ya? Öl. Evet. Amına koyayım. Birini burada duydum. Evet, burada varsın. Huh. Nere, sakin ol. Sa bir de var. Ya! Ha ha. Evet, kazandım. <laughs> İyi işte dördüncü videomun sonu. Beğendinse like at ve abone ol. Sizinle Narry'ydi. Hepinize iyi akşamlar.
Don't care and I won't play alone. I got you in my sight. I keep all the words you said to me. I get you, get you, get you, get you on your knees. Rewrite all the things you said that I should be. I'll get you, get you, get you, now you'll beg me please. Hey. Now I stay away, you were never meant to save me. Now I stay away, I don't hear you say you're sorry.